Tanım Arapçada had, hudut kelimeleriyle ifade edilir. Bir şeyi tanımlamak o şeyin insan zihninde haddini, hududunu, sınırlarını belirlemek anlamına gelir. Yani tanım bizim o şeyi belirlenen sınırları içinde düşünebilmemizi sağlar. Örneğin kamera, lamba, masa, kitap veya kalem dendiğinde zihnimizde bu kavramların çerçevesi içine girebilecek resimler belirir. Keza din, İslam, siyaset gibi soyut kavramlar zikredildiğinde zihnimiz bunlara işaret eden manalara gider. Dolayısıyla tanım yapmak, insan zihninde sınırlar çizmek, çerçeve oluşturmak demektir. Dini kişiyle Allah arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar şeklinde tanımladığımızda onu toplumsal hayatın dışına itmiş, siyaset alanından çıkarmış oluruz. Keza siyaseti mümkün olan işleri yapmak şeklinde tanımladığınızda onu ilkelerinden, ahlaktan, İslam'dan soyutlamış, sadece konjektüre indirgemiş olursunuz. Bu sebeple kavramlar bir toplum üzerinde nükleer bombalardan daha vahim sonuçlar doğurabilir. Bu sonuçlar genetiği bozuk insan türleri şeklinde değil, düşünce ve davranışları bozuk zihin türleri şeklinde kendini gösterir. Düşmanlarınız ülkenize bir atom bombası atmak yerine zihninize bir kavram atmayı daha makul görmüş olabilir. Düşmanlarının tanımlarını alan toplumlar onların belirlediği sınırlar içinde düşünür. Onların çizdiği çerçevede hareket ederler ve asla kalkınamazlar. Mevcut durumlarını asla değiştiremezler. Böyle bir girizgahtan sonra din-siyaset ilişkisi hakkında biraz konuşalım istiyorum. Din nedir? İslam nedir? Siyaset nedir? Bu kavramların sınırlarını zihnimizde çizmeden din, siyaset ve İslam siyaset ilişkileri hakkında bir değerlendirme yapmak mümkün değildir. Din en yalın tanımıyla ilahi kurallardır. İslam, kişinin Rabbi ile, kişinin kendisiyle ve diğer insanlarla ilişkilerini düzenleyen kurallar bütünüdür. Siyaset, insanların işlerini idare etmektir. Hani hepiniz çobansınız şeklinde başlayan meşhur bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kullukum ra'in ifadesini kullanmaktadır. Bu ifadedeki ra'in kelimesi köken olarak riayet kelimesinden türemiştir ve yönetmek, idare etmek anlamına gelmektedir. Bu sebeple siyaset riayetü şuun, yani işleri idare etmek şeklinde tanımlanmıştır. Tabii ki hayatta idareyi gerektiren birçok iş alanı vardır. Buna göre hayat tümüyle bir siyaset alanıdır. İktidar bu siyaset alanlarından sadece birisidir. Siyaset ilminde iktidar, ülke içinde en üstün irade olarak tanımlanır. İktidarın aldığı kararlar ülkede yaşayan herkesin davranışlarını zorunlu olarak belirler. Hadis-i şerifte hepiniz çobansınız ifadesinden hemen sonra el-imamu ra'in, devlet başkanı da çobandır buyruğu ülkedeki en üst karar merciği, yürütme makamı anlamındaki siyasi iktidara işaret etmektedir. Bir de siyasal iktidardan farklı toplum içinde çeşitli seviyelerde iktidar tipleri vardır. Ailede, iş hayatında, okulda, askeriyede, yöneten yönetilen ilişkisinin bulunduğu tüm alanlarda bir iktidar muhakkak vardır. Hadis-i şerifte وَالرَّجُلُ رَاعٍ فِي اَهْلِهِ, adam ailesiyle ilgili işlerde, وَالْمَرْأَةُ رَاعِيَةٌ فِي بَيْتِ زَوْجِهَا, kadın ev ile ilgili işlerde, وَالْخَادِمُ رَاعٍ فِي مَالِ سَيِّدِهِ, hizmetli veya işçi iş tanımı içine giren çalışma alanında çobandır. İşte bu alanların hepsinde bir yönetime işaret edilmektedir. Yani idare, diğer bir ifadeyle siyaset, çeşitli seviyelerde tüm toplum katmanlarında var olan bir olgudur. Hatta bireyin özel yaşam alanı dahi idareyi gerektiren bir siyaset alanıdır. Bu kişisel siyaset alanına vurgu yapan bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne gibi işler yaptığından, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz. Yani her birimiz bu hususlarda hesabı verilebilir bir şekilde kararlarımızı vermemiz ve zamanımızı ona göre tüketmemiz, malımızı ona göre harcamamız ve enerjimizi ona göre sarf etmemiz gerekir. O halde bireyin kendi hayatını, babanın aile hayatını, annenin ev hayatını, devlet başkanının ülkesini idaresi, halkını idaresi, bunların hepsi siyasettir. O halde hepimiz siyasetçiyiz. Hepiniz siyasetçisiniz. İslam düşünürleri bütün bu alanları kapsayacak şekilde çok nefis bir siyaset tasnifi yapmışlar. Tedbirun nefis, tedbirul menzil, tedbirul medine. Tedbirun nefs diğer bir ifadeyle siyasetun nefs, nefsin yani bireysel yaşam alanının idaresidir. Temizlik, giyim, kuşam, yeme, içme gibi kişisel bakım, alçak gönüllülük, doğruluk ve güvenilirlik gibi ahlaki kurallarla kişisel yaşam alanının idare edilmesidir. Tedbirul menzil, başka bir deyişle siyasetül menzil, evin idaresidir. Ve üçüncü olarak tedbirul medine, yani siyasetül medine, ülkenin idaresidir. Örneğin İslam, kişinin kendini yönetmesi bağlamında yiyecek ve içeceklerle ilgili bir takım hükümler belirlemiştir. Suyu helal, alkolü haram kılmıştır. İçme gibi organik bir ihtiyacın giderilmesinde helal haramı gözeterek helal olan içecekleri tercih etmemiz, kişisel yaşam alanımızı şer'i siyasetle idare etmemiz anlamına gelmektedir. Evin idaresi evlilik sözleşmesiyle başlar. Sözleşmenin konusu, tarafları, kimlerle evlenilir, kimlerle evlenilmez, her iki taraf açısından haklar ve sorumluluklar nelerdir? Yuva kurarken ve yürütürken bu alana özgü hükümleri gözeterek davrandığımızda evin idaresinde şer'i siyaseti izlemiş oluruz. Ülkenin idaresi de bir akit ve sözleşme ile başlar. Beyat akdi. Her sözleşmenin konusu olduğu gibi iktidar sözleşmesinin de konusu vardır. O da ülkenin şer'i ahkam ile idare edilmesidir. Sosyal, siyasi, ekonomik hayatın düzenlenmesinde ilgili hükümler referans alındığında ülke şer'i siyasetle idare edilmiş olur. Bu anlamda İslam ile siyaset etle tırnak gibidir. Birbirinden asla ayrılamaz. İslam alimleri din siyaset arasındaki bu sıkı ilişkiyi şöyle bir benzetmeyle anlatmışlardır. Ed-dinu ve sultanu tev'eman. Din ile sultan, din ile devlet ikiz kardeştir. Ed-dinu ussun ve sultanu harisun fema la usse lehu femehdumun ve ma la harise lehu yadi'. Din temeldir. Sultan onun bekçisidir. Temeli olmayan yapı yıkılır. Bekçisi olmayan yapı zayi olur, yağmalanır. Bu sebeple ne din siyasetsiz ne de siyaset dinsiz düşünülebilir. Siyaset ilminin tanımına göre iktidar, devlet, bağlayıcı kararlar alma yetkisine sahip en üst iradedir. Peki devletin aldığı kararlar toplumu bağlıyor. Ama toplumu bağlayan din devleti bağlamıyorsa nasıl olacak? Yani devleti dine bağlı olmaya mecbur eden anayasal bir zorunluluk yoksa, böyle bir durumda nefsin, evin ve ülkenin yönetimi nasıl gerçekleşecek? Bu sebeple din ile siyaset ayrı olamaz. Kim olabilir derse ya dinin ya da siyasetin cahilidir. Burası çok açık ve net. İslam ne Budizm ve Hinduizm gibi insan kaynaklı ne de Hristiyanlık ve Yahudilik gibi ilahi kaynaklı fakat sonradan tahrif edilmiş dinlere benzemez. O aynı zamanda siyasi bir dindir. İslam'ın siyasi bir din oluşu, onun insan tasavvuru ve insanı konumlandırdığı yerle ilgilidir. İslam insanı kul olarak konumlandırmış ve bütün fiillerine ilişkin kullara teklifte bulunmuştur. Bizler mükellefiz. İlahi hitaba, teklife muhatap olmuşuz. Bu teklifin kapsamı nedir diye baktığımızda teklifi hükmün tanımından anlaşıldığı kadarıyla bu kapsam insanın bütün fiillerini içine almaktadır. Hitabu şari' el muteallik bi ef'alil ibad. Kulların bütün davranışlarıyla ilgili şari'in hitabıdır. Yani şari'in hitabı olan din kulların bütün davranışlarını kapsamına almaktadır. Nefsin, evin ve memleketin siyaseti olmak üzere bütünüyle hayatımız teklife muhataptır. Bu hiçbir yaşam alanının yaratıcının hitabını dikkate almadan, dini referans almadan düşünülemeyeceği anlamına gelmektedir. Hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. La yu'minu ahadukum hatta yekune hevahu teb'an lima ji'tu bih. Sizden birinizin arzu ve iradesi benim getirdiğime uygun olmadıkça iman etmiş olamaz. Ancak modern seküler düşünce insana başka bir teklif sundu. Hayatın öncesi ve sonrası ile bağını kopartarak hayat tasavvurunu tek dünya hayatıyla sınırlandırdı. Hayatın gayesini de daha fazla maddi kazanım, bedensel tatmin ve duygusal hazza erişmek olarak belirledi. Böylece insanı baştan çıkardı. İlahi teklife muhatap olmak konumundan insanı çıkardı. İşte bu konum değişikliği bireysel, sosyal ve siyasi tüm alanlarda büyük krizlere neden oldu. Şimdi insanlık bu krizlerden nasıl çıkacağız diye çırpınıp duruyor. Özgürlük vaadiyle insan nefsinin, paranın ve iktidarların kulu haline getirildi. Aslında kulluk bütün bunların üstünde onları da idare edecek seçkin bir konumdu. Yaratıcıdan gelen teklife muhatap olmak insanı saygınlaştıran bir konumdu. Modern seküler düşünce insanı mükellef konumundan çıkarttığında onu özgürleştirdiğini iddia ediyor ama aslında onu özgürleştirmedi. Sadece mükellefiyetin yönünü, yörüngesini değiştirdi. Mutlak adalet ve bilgi ve hikmet sahibi olan Allah'ın dininden bağımsız olmaya davet ederken insanı kendisi gibi aciz, eksik ve zafiyetlerle malul insan yapımı kanunlara bağımlı olmaya zorladı. Aslında bir şey değişmedi. İnsan yine emir ve yasaklar manzumesi içinde yaşamaya mecbur ediliyor. Fakat bu emir ve yasaklara yaratıcısı değil, çıkar gruplarının, güçlü lobilerin, nüfus sahibi şirketlerin doyumsuz istekleri kaynaklık ediyor. Şimdi ilahi teklife yeniden muhatap olmak gerek. Sadece nefsin idaresinde değil, Evin ve memleketin idaresinde de mükellef olmak. Hayatın bütün alanlarında teklife muhatap olmak. Laik düşüncenin parçaladığı hayat puzzle'ının kişisel, özel ve kamusal hayatın parçalarını birleştirmek ve Müslüman mükellef profilini tamamlamak gerek. İşte bu kendisini mükellef olarak konumlandıran her Müslümanın bu çağdaki en öncelikli işidir. Siyaset işleri idare etmekse bundan âlâ siyaset mi olur? Zira kullukum ra'in, hepiniz çobansınız, hepiniz siyasetçisiniz ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi, hepiniz idare etmeniz gereken bu işlerden sorumlusunuz. Memleketinizde işlerinizin İslam'la idare edileceği vasatı var etmekle sorumlusunuz. Vesselam.